Konu finansman, kredi aslında ve sürdürülebilir bir dünya için kredi mekanizmasının nasıl olması gerektiğiyle ilgili. Dolayısıyla genelden başlayıp özele indirgemek istiyorum bu başlığı. Genel başlık şu, krediye erişim aslında. Krediye erişim bu işin olmazsa olmazı ve taahhüt gözlüğünden baktığımızda otobüs, kamyon, treyler, çekici. Ortak noktası tekeri döndükçe para kazandıran, tekeri döndükçe ekonomiye istihdam, katkı verebilen, dolayısıyla bu yüzden ismi ticari vasıta olan ürünler aslında. Tam da bu yüzden bu yatırım mallarına erişimde hiçbir firma aslında öz kaynakla yatırımını yapmamakta. Krediyle gerçekleştirmekte. Dolayısıyla bizim sektörümüzün tüm bu saydığım ürün gruplarında olmazsa olmazı o genel ihtiyaçtan bahsettiğim krediye erişim mekanizmasının kendisi. Ülkemizde çeşitli dönemlerde kredi erişim kolay oldu, kimi zamanlarda zorlaştı. Ve ne zaman ki bu kredi erişim zorlaştığında aslında hem istihdamın hem Türkiye Cumhuriyeti'nin ihracatının aslında düştüğünü gördük. Kolaylaştığı dönemlerde ise aslında yatırımların arttığını, sadece fabrika kapasite değil ama aynı zamanda bu ürünlerimizi kullanan yatırımcılarımızın da sayısının büyüdüğünü ve katma değerin büyüdüğünü hepimiz şahit olduk. Dolayısıyla aslında bir tane konu var ki kredi erişim kendi içerisinde bu işin olmazsa olmazı. Eğer bu varsa, kredi erişim varsa peki o zaman sürdürülebilir anlamda, yeşil finans anlamında, yeşil kredi anlamında nasıl bir dünya bizi bekliyor? Paris Antlaşması, iklim anlaşması bir gerçek ve Türkiye Cumhuriyeti katıldı. Ve katıldıktan sonra çok hızlı bir şekilde devletimiz başta Cumhurbaşkanlığı, Finans Ofisi ve yine başta İstanbul Finans Merkezi bugüne kadar yapmış olduğu çalıştaylarla oldukça kapsamlı bir çalışma ortaya koydu. Özünde biz eğer kredi verirken selektif şekilde nasıl davranmalıyız? Selektif şekilde hangi alanlarda krediyi özendirerek kredi koşullarını daha özenli ve destekleyici şekilde sürdürülebilir bir çevre, sürdürülebilir bir gelecekle ilgili kredi aktarım mekanizmasında aslında neleri gözetmeliyiz kısmı. Bugüne kadar yapılan çalışmalarda özellikle E B R D, Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası, yine Türkiye tarafında T S K B, özellikle başat faktörler ve isimler bunlar oldu. Devamında bizim beklediğimiz sektör olarak katkı verebileceğimiz, yani bu politikanın şekillenmesinde ister, e, devletimizin İstanbul Finans Merkezi bağlamında düşündüğü hazırlıklar, isterse sektörümüze yönelik bu yeşil dönüşümdeki özendirici ve yönlendirici kredi ürünlerindeki payımızın seçenekleri ve şekillenmesi kapsamında S T K anlamında, bir dernek anlamında katkı verebileceğimizi biliyoruz. Dolayısıyla şu an tam da yeşil finansın aslında zihinsel bir aşamadan artık fiiliyata ve fiiliyatta da uygulamaya geçeceği bir dönemin tam ortasındayız. İşte tam bu zihinsel dönüşümden fiili duruma geçerken de bizim gibi S T K'ların da katkısıyla, e, o bahsetmiş olduğum ve üretmekte olduğumuz, sattığımız bu ürünlerin katma değerine en büyük etken de kredi verirken bunların tabii ki seçilmiş, selektif ve özendirici olması. Böyle bir kapsamda yeşil finans aslında bizim sektörümüzün de oyuncuları ve yatırımcılarını özendirecek veya özendirme hızını arttıracak bir aslında büyük bir, e, faktör olarak bizi bekliyor. Krohne Türkiye on yıllık bir aslında geçmişi var. Ve bu on yıllık zaman zarfında Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün o yaşadığımız her şeyi sizler de biliyorsunuz. İnişler, çıkışlar, talepteki daralma veya artış ve geldiğimiz bir nokta var. Geldiğimizde bu on yıllık hikayede aslında bugüne kadar kırk yedi milyon euro yatırım gerçekleşti. iki bin yirmi dört bir sene sonra geldiğimizde bu rakam elli üç milyon euro olacak. Baktığımızda on yıldır aslında kesintisiz yatırım yapan ve bu yatırımlarıyla birlikte sürekli kapasite arttıran, sürekli istihdamı arttıran bir görüntü veriyoruz. on yıllık bu hikayede aslında her şey bu kadar düz gitmedi. Her şey bu kadar lineer gitmedi ekonomide. Ama Krohne ailesinin baktığınızda bu camiaya inancı hiçbir zaman eksilmedi. Türkiye'ye inancı hiçbir zaman eksilmedi. Çünkü yine bu on yıllık hikayede şu anda export ülke sayısına baktığınızda rakam otuz bir. Şu anda tüm dünyaya Türkiye'den Türk malı ve yerlilik oranı oldukça yüksek, çok yüksek oranda bir Türk malı içeriği olarak da düşündüğünüzde otuz bir farklı ülkeye Türkiye'den gönderebiliyoruz. Bu İngiltere'de var, Şili'de var ama Şili'nin dışında Kuz-, e, Güney Kore'de var. Yani baktığınızda Türkiye'nin aslında erişebildiği coğrafyanın sadece Afrika, sadece Orta Doğu, sadece Avrupa olmadığını, çok daha ötelerde Güney Amerika ve Uzak Asya bile trailer gibi çok da kolay olmayan taşıması anlamında bir ürünü satabildiğini gösterebildik. Bunu gösterdikçe tabii ki yatırımın miktarı da arttı, inanç da arttı. Ve benim kanaatim şu, on yıl içerisinde Türkiye Cumhuriyeti'nde aslında bir dönüşüm de yaşandı şimdiden. Dolayısıyla bir sonraki step, bir sonraki adımdaki dönüşüm çok daha büyük olacak. O da şu, Bizim lojistiğimiz, bizim lojistik zekamız çok gelişti. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki tüm şirketler, özellikle taşımacılık konusundaki bu başarıda gösterdi ki aslında bizler tüm dünyaya bu hizmetimizle, bu şirketlerimizin lojistik aslında hizmetiyle neredeyse her yere ulaşabiliyoruz. İster deniz yolu, ister karayolu. Ve bu sayede aslında bu örnekteki yabancı yatırımcı diyoruz ama aslında bizden biri artık. Yani bir ülkenin sinerjisini önden görüp, bu sinerjiye güvenip, bütün bu iniş çıkışlara razı gelip en sonunda bu noktaya gelmiş olmak. Ve sonucu da işte aslında bir yerde bir ödül, otuz bir ülkeye buradan ihracat yapıyor olmak. Sonuç peki nerede gizli? Bugünkü baktığımızda çalışanlarımızda görüyorum ben. Çalışanlarımızda isimlendirirsek bir kere çok hızlı adaptasyon yetenekleri var. Çok hızlı anlama, öğrenme ve araştırma merakları var. Problem çözme, eğer doğru yol gösterildiğinde problem çözme konusundaki hızları pek çok Avrupa'daki akranlarına göre çok daha hızlı. Ve bu sayede ister mühendislik bilimlerinde, isterse diğer alanlardaki aslında gelmiş olduğumuz seviye aslında bana güven veriyor. Bir sonraki adım çok daha büyük olacak. Çünkü lojistikle beraber bu geldiğimiz nokta çok da öyle kolay geriye gidecek gibi gözükmüyor artık. Ve hem nearshoring anlamındaki etkisi hem de geleceğe olan güven anlamında, bu dönüşüm anlamında belki de Türk insanının o dünya vatandaşlığı sınıfına aslında erişmiş olmasında görüyorum.